Merhabalar. Bugün sizlere kitap okumanın öneminden bahsedeceğim. Ya zaten biliyorum, herkes ne kadar yararlı olduğunu söylüyor. Evet olsun. Yine de küçük gibi görünen ama nedenini önemsenmesi gereken bir konu ki biz okurların dünyası başka bir boyut. Öyleyse gelin bizi nasıl geliştirdiğinden bahsedeyim. Sizi stresten uzaklaştırır. Yapılan bir araştırmaya göre stresi yenmenin en etkili yollarından biri de kitap okumak. Sayfaları çevirmeye başladıktan 6 dakika sonra katılımcıların streslerinin düştüğü gözlemlenmiş. Anlama kabiliyetinizi arttırır. Ne kadar okursanız o kadar bilirsiniz. Ne kadar öğrenirseniz o kadar farklı yerlere gidersiniz. Alzheimer hastalığına karşı bile koruma olabilir. İfade yeteneğinizi ve diksiyonunuzu iyileştirir. Empati duygunuzu güçlendirir. Çeşitli karakterlerle tanışacağımız için kendimizi o karakterlerin yerine koymamızın ve daha iyi anlamamızı sağlar. Daha iyi yazabilmeyi sağlar. Düzenli kitap okumak birçok yazarın üslubuna ve yazı stiline aşina olmamızı sağlar. Okuduğumuz her şey bilgi düzeyimizi arttırır. Bilgi düzeylerimizin artması, empati yeteneğimizin gelişmesi ve kelime hazinemizin artması sağladığı gibi sürekli kitap okuyan birisi aynı zamanda sürekli geziyor ve görüyor demektir. Özellikle sürükleyici bir fantastik veya bilim kurgu romanı okuduğunuzda bambaşka yerlere yolculuk yaptığınızı hissedersiniz. Bu da gerçekte öyle yerler olmamasına rağmen sizin düşünce gücünüzün, hayal etme ve yaratıcılık kabiliyetinizin artmasını sağlar. Şöyle bir gerçek var. Kitaptaki yerleri hayal edip insanların nasıl göründüğünü zihninizde resmedeceksiniz. Sonuç olarak kitabı başlamadan önce zihniniz boşken kitabı tamamladığınızda hayalinizde adeta bir dünya oluşmuş olacak. Hayal gücünüzü besler. Evet, sizlere en faydalı olacak kısımlardan bahsettim. Tabii ki daha da bilimsel olarak bir sürü kanıtlanmış faydaları var. Umarım siz de bu yolculuğa katılır ve kendinize yeni bir ben inşa edersiniz. Kitap okuyun ve okutturun. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.